Lan nereye atıyorsun?
Ya!
Şimdi Banza'nın pası. Nwakaeme ceza alanı içinde. Nwakaeme uzandı Livakovic.
Ulan!
Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri hepiniz hoş geldiniz.
İstemişti. Serç.
Fenerbahçe Trabzon ah!
Aa!
İki teknik direktör.
Yandı elva helva helva oldu bizimki.
Burada ceza alanı.
Ananı!
Nwakaeme. Nwakaeme son anda vurdurmadı. Savunmada müdahale.
Nasıl golü engelliyor ya?
Savunmasının yardımcı oldu Enes'i.
Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri tekrar başladık mecbur şey yandı.
Sıyrılamadı ilk hamle.
Ee, bir tepki videosuyla Fenerbahçe Trabzon maçı tepki videosuyla birlikteyiz gene. Bu Trabzon'u hamsi edeceğiz, kızartma yapacağız, buğulama yapacağız, parça parça pindik edeceğiz bunları.
Dışarı gönderdi şimdi Mert.
İlk 10 dakika öyle gözükmüyor ama.
İlk 10 dakika biraz tehlikeli geçti ama e, Osayi dikkat et. Bunlar iki tane yarma gibi Trabzonlu'yu ayarlamıştır.
Kırdı Dersi. Djiku.
Yenersek m- maç bitiminde bunlar seni gözüne kestirmiş sahaya inerler.
Bir kez daha
Dikkat et Osayi. Hadi vira bismillah.
Lan oğlum!
İkinci hamle. Müdahale
Allah'ım
Ya
geldi.
ya!
rezillik ya.
Djiku'dan. Şimdi bir ortada.
Kur'an çarpsın rezillik ya.
Kale alanı son anda kaleci. Dönen top. Bir vuruş daha dışarıya Nwakaeme.
Kendi kalesine mi atıyordu orada?
Evet.
Evet.
Nwakaeme.
Kim vardı o topa ya?
Osayi?
Livakovic son anda çıkardı.
Korkudan adam Trabzon'dan korkudan kendi kalene atacak o sayı yavşa.
Bir Nwakaeme'yi.
Nasıl bir korkak oynuyoruz oğlum?
Top kalesine yöneldi.
Ulan bunlar 10 kişiye Göztepe'ye fark ediler lan.
Livakovic'in
Biraz cesur oynayın ileride oynayın lan geriye çekilmişsiniz. Yavşak fener.
Nwakaeme çevirdi ortaya doğru. Ceza alanı. Visca.
Kim o piç ya?
Ya zaten bak boğazım gitmiş.
Visca.
O piç
Anasını...
Üst üste
kim ya?
Ya oğlum beyin fakiri misiniz lan siz? Nerede unuttunuz lan beyninizi?
Yaptığına bak gerizekalı kaleciye bırakmıyor ya.
Aptal herif ya. Hızla gelen topu bırakmıyor kaleciye.
Dokunuşu uzaklaştırmak istediği top.
Nwakaeme'ye veriyor ya.
Zaten yetenek yok.
Nwakaeme'nin önünde kaldı. O çevirdi.
Mert Mert Mert.
Mert.
Saplayacak göreceğiz ya.
Zaten sıçacağım Mert'in ağzına ya.
Yavaş lan pezevenk sarı kart.
Ya sen...
Kırmızı mı oğlum direkt kırmızı.
Ulan Ozan Tufan'a bak ya. Ozan Tufan'a biçiyor ya.
Kırmızı şerefsizim kırmızı.
Şerefsiz en az sarı.
Geldiyse eğer top değdiyse kırmızı abi.
Bak bak bak. bak.
Bakıyoruz. Vallahi kırmızı.
Oo! Ananı seni!
Kırmızı mı abi?
Oo!
Fred'le mücadelesi görüntü.
Kırmızı net kırmızı.
Yok be abi.
Nerede oğlum?
Net.
Ulan ne diyorsunuz oğlum siz iyi misiniz?
Lan bu net sarı ya.
Sarı sarı.
Oha faul yok.
Sen sen.
Ha, oğlum, yanlış açıdan görüyorsun salak.
Manyak mısın? Sarı net sarı.
Sen net sarı pozisyon.
Sağlık ekibi oyun alanına davet etti Oğuzhan Çakır.
Kırmızı bile olabilir. Vallahi olabilir.
Kırmızı olmaz. Böyle girse olurdu.
Ha?
Evet.
Abi video 20 bin izlensin diye yapmayın şöyle şey.
Yok vallahi <laughs> alakası yok ya. Sen bak yanlış açıdan görüyorsun oğlum.
Vallahi sarı.
Abi faul yok gözünü
İlk,
Sarı sarı.
seveyim ya.
ilk açı belliydi.
İşte bak görüyor musun?
Sözlü bir uyarıda bulunuyor Ozan'a.
Ne diyor? Bir açı nasıl bak.
Maçın hakemi yanına çağırdı.
Fizik bilmeyen adam şey yapar ya.
Ne fiziği benim fiziğim iyidir.
Fizik bilmeyen işte ya.
Allah Allah basit harmonik hareket.
Fizik, fizik bendeydi oğlum.
Çembersel hareket her bok vardı bende.
Fizik bende, tanjant, kotanjant her şey vardı bizde.
Yalan O nerede matematik
Matematik lan.
Yapma ya.
Bunlardan biri.
Hemen yanmadan.
Unutmuşuz abi.
Bir
Ama benim
Geldi lan geldi. Yan toptan kalk.
diğer hafta hafta içi.
Orta geldi. Tadic'e doğru. Tadic. Ceza alanında.
Ya yürü lan.
İki hoca.
Vur.
Ortaya.
Gol! Gol!
Ananı.
Yardımcı hakemin offside bayrağı var.
Ulan nasıl kaçtı lan?
Nasıl kaçıyor bu be abi be?
Vay anasını ya.
Offside'miş abi offside. Ya
En-Nesyri
Lan adam
senin ay...
Sol taraf bomboş ya.
kaçıyor ya oğlum
Yeteneksiz pezevenk.
Maximin bomboş be abi.
ya.
Maximin'le oynayın ya. Adam bir dans etsin topla ya.
İkinci kontrol. Top iki rakibi
Geçiyor.
Oo!
Oo!
geçini kaybetti.
Ne oldu ya?
Ayağa da kalkıyor he.
Topuni Saint-Maximin.
Gol de almıyor adam.
Ya işte dans ediyor.
Vinicius musun be?
Ortaya dönüyor.
Ne yaptı abi?
Takım arkadaşını Tadic'e çarptı.
Bizimkini vurdu topla. Kalk kalk.
Elinden destek bulmak son Saint-Maximin
Maximin'e gelince kalkın lan.
Niye?
döndü yüzüne.
Kalk.
Yok.
Girdi içeri.
Penaltı.
Penaltı.
Mücadele. Nwakaeme'ye takıldı.
Ne lan lan hiçbir şey yok.
Ya bassa yarım abi ben görüyorum buradan.
Ben görmüyorum. Sen görmüyorsun.
Nwakaeme.
Nwakaeme'ye bak.
Sen görmüyorsun.
Se baba.
Ya eğer burada penaltı yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Szymanski girdi araya.
Bak durduracak oyunu.
Senin açın neyse?
Ben sana söyleyeyim ya.
Atak tazeleyecek Sarı lacivertliler.
Ha içeride mi dışarıda
Tadic.
Oğlum harbi yeteneksiziz ya.
mı bilmiyorum.
Szymanski.
Kur'an çarpsın.
Ya bıraksana lan adam kaçıyor ya.
Tek pas. Saint-Maximin. Bulamadı bu arada araya girdi.
Ronaldo aldı. Aa geliyor.
Gol gol bu kalk kontra.
Tyson Orta hazırlığı.
Ya kim o ya?
Neydi?
Sağdan çekti.
Senin ayağına sokayım tabii.
Tadic çevirdi. Ters bir dokunuş.
Ya tabii ne kadar yeteneksiz, şerefsiz,
Enver Ronaldo
Penaltı olabilir.
haysiyetsiz.
Penaltı olabilir.
Niye?
Trabzonspor'da baskısı bu bölümde.
Eline çarptı galiba orada.
Yok mu
Yemin et.
O bekle diyor.
oğlum ya?
Bizimkine çarptı.
Aa!
Lan.
Ki aralar içerisinde.
Oha oğlum gel Amrabat gel.
Tadic çapraz orta.
Lan!
Gol!
Seri kale.
Gol!
Abi!
Atak devam ediyor.
Allah selamının içine
Saint-Maximin.
Kuşlar.
ettin.
Girdi içeriye. Son tehlike sürüyor.
Maximin!
Ortaya müdahale. Edin Mişe.
Vay ananı avradım.
Ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bırak boğulur prese yapacakları.
Ve
Bırak.
Şak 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 şak.
Fiziğiyle gol atan adam.
Fenerbahçe Saint-Maximin.
Oo!
Ya mükemmeliz oğlum be.
Real Madrid.
Real Madrid gibiyiz gene.
Döndü içeriye.
Ya yürü baba ne Real Madrid'i?
Vallahi canavar gibi oynuyoruz oğlum.
Real Madrid'in R'sinin çizgisi olamayız biz.
Bekledi. Sağına çekti. Ortaya dönmek istiyor ara.
Ne oldu ya?
Karar ne olacak?
Avut verdi ya.
Korner.
Yardımcı hakemin işareti korner.
Bu ne lan? Dakika 25 6 tane gol ne oldu?
Korner abi doğru ya.
Bu eğer korner değilse o için ben ağzına sıçayım.
Trabzonspor oyuncuları
Ya ilk başta yaptılar bir iki gram nefesleri var bir pres yapıp bizi korkutmaya çalıştılar.
Korner
Yedik mi? Yemedik.
Yedik.
Abi.
Kapısı var değil mi sizde?
Saint-Maximin. Top harekette sokuldu
Enzem sen de bizi.
Arayı.
ceza alanına. Döndü arkadaşına.
Ee, çok
Yok offside devam.
Szymanski. Üç Fenerbahçe içeride.
Attı adama bak ya.
Yaptı ortayı. En
Çok!
Ananı!
Ulan be! Ulan be! Osman gibiydi be!
Yusuf En-Nesyri.
Ulan otursa var ya.
Ne gibi?
Bir büyük fırsat daha Fenerbahçe için.
Os, os, Osurmen.
Her yerde var orada.
Tadic'e döndü. O da
Ol!
Sarı kart!
Sarı kart lan!
kendini yerde buluyor.
Sarı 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 doğru karar.
Ozan.
Bu Ozan zaten var ya.
Demin sarıyı verseydi kırmızıyı yerdi abi.
Şu an var ya kırmızı kartı vardı ha. Vallahi çarpsın.
Yavşak demin sarı kartı vermedin.
Derbide böyle olmuştu.
Çağlar'ın
Bu
Ne oluyor
müdahalesi.
ananı avradı.
lan?
Pozisyonu.
Ah siktir.
Ozan ortaya son anda.
Çağlar abi.
Ortaya gelmiyor top.
90 milyon.
Lan ne çalır salak mısın ya?
Ulan salak Çağlar şey yaptı zaten adama.
Ulan o defans ne yapıyor ya?
Tamam tamam.
Kafayı vuran kim?
Çağlar'dı zaten.
Kafayı vuran kim?
Çağlar, Çağlar salağı zaten. Adamı topa yumuşattı topu.
İşte
Mal ya.
Yumuşattı topu kaleye gidecek top ya.
Mal ya. Adam aşırtsa gol ya.
Ozan.
Bir de geldi Kahramanoğlu.
Tamam hata, hatasını telafi etti işte.
İşte Miş havalandırdı. Ceza alanı indi. Bir kafayla.
Oğlum. Ananı avradını var ya.
Oğlum mükemmel ortaydı ama.
Kurtardı. Ozan
Ananı çok iyi orta lan harbi.
Kur'an çarpsın be Livakovic.
Orta var ya tam vurmalık.
Ya, ha, ya bir
Ortaya geldi ne Livakovic?
Uygun bir şans
Allah Allah.
şey demiyorum zaten kafayla bile çıkarırsın onu da.
Kaleyi bulamamıştı. Şimdi de Livakovic'e geçemedi.
Yani top kaleci kurtarmadı. Kaleciye çarptı top. Yeni bir kural çıkardılar abi. Şuraya bak ya. O kıçı değsin yeter diyor ya.
Ceza alanındaki Hareketlilik.
O ne demek ya?
Edin Visca gönderdi içeriye doğru.
Tabii öyle. Eskiden öyle değildi abi.
Kafa vuruşu top ağlara gitti. Top ağlara gitti ama
Gol var.
Allah'tan Allah'tan gol verdiler.
bu arada hakem
Gol verdi.
top ağlara gitmişti ama faulü veriyor.
Kavga çıkıyor.
İtirazı var Trabzonspor oyuncuların.
Bence faul yok abi.
Dur bakalım göreceğiz.
Ben hiç görmedim ha.
Oğlum golden önce düdük çaldı. Gördüm, gördüğüm şey yani.
Aynen aynen aynen. Ses geldi ya.
Gördüğüm şey yoksa şey yapmaz.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Nerede abi? Ne, neyi gösteriyorsun
Burayı niye gösteriyorsun? Ha şuraya şuraya
Köşe vuruşu böyle
sen ya?
şuraya.
kullanıldı. Cezaları içindeki mücadele.
Oha faul itiyor.
İşte yaşananlar.
Ha?
İtiyor.
Top ağlara gitti. Ama hakem bu
Bak. Mert
Hangisi abi?
pozisyonda faul kararı verdi.
Müldür itti. Allah izlemeye gitti boku yedik.
Vara, vara geliyor.
İzlemeye mi gidiyor?
Ya da sarı.
Abi buna gol vermemesi lazım. Düdük golden önce çaldı.
Şu anda kenara doğru geldi.
Düdüğü.
Yerde düdük buldular onu.
Oğuzhan Çakır.
Bir götüne.
Turgut Doman'a gitti.
Yok mu abi? Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri Trabzon için.
Ona destek geçti.
<laughs> Oğlum doğruya doğru muz gibi golü kafa golü ya. Faul var yok hafif bir yetişme var.
Ama o adamı indirdikten sonra boşa çıkıp kafayı vuruyor ya.
Ya siktirsin gitsin.
O yüzden de veriyor yani.
Bana ne be abi İngiltere'de buna İngiltere'de penaltı verirler mi?
Devam etti. İşte bu.
Abi faul çünkü faul.
Şey verirler mi abi? He?
Ya faul bu.
Okay
İngiltere'de faul verirler mi?
Saçmalamayın faul.
müdahalesiyle top ağlara gitti ve golleri kazandı.
Vallahi vermez. Abi delikanlı gibi konuşacağız abi.
Baba devam et. Devam ettirdi.
İngiltere.
Haydi Fener, haydi Fener.
Aşamasından bu yana Trabzonspor'un bulduğu
Hafif bir yetişme olacak abi. O da çekiyor, o da itiyor.
Hafif ne ya? Kim çekiyor abi?
onun imzası var.
Ya yok be abi gol ya.
Bahçe sola doğru dönüyor şimdi. Mert Müldür.
Abi çok eksik
Kime
Lan ma
ya.
geliyor abi?
En-Nesyri destek bekliyor.
Martin'i zannettim.
Üç arkadaşı geldi.
Hadi Levi.
En-Nesyri orta.
Gol! Gol Fred be! Lan Fred attı yine be!
Fırat aslanım benim be!
Aslanım Fred!
Gole bak be!
Oğlum gol gol En-Nesyri.
Lan var ya derbi adamı, derbi adamı.
Gol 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 aslanım
Allah çarpsın derbi adamı ya.
Abi
benim be.
Gol!
Gol!
gol En-Nesyri'nin.
Beni çevirip atan kim?
Evet.
En-Nesyri'nin gol.
Kur'an çarpsın be.
Mükemmel pas.
Trabzonspor için.
Allah çarpsın iyi ortaydı ha.
Baba,
Kemal.
Oğlum ne pas be.
beni çevirip atan kim?
Çevme.
Ha?
Beni çevirip koltuğun arkasına
Kemal sen bana bağır.
Buradaki
atan kim?
Ne ben bilmiyorum.
Oğlum çok güzel orta lan.
Offside var mı lan?
Hiç beklemezdim dedim ki bok gibi
Yok ne
Diğerinde diğerinde.
atacak.
girdi.
Aa!
Savunmanın hatası ya.
Fred iyi girdi ama ha.
Böbreğim
Hemen arkaya kaçtı.
Aynen.
En-Nesyri asist yapıyor.
Of be.
Gol vuruşu Fred'e.
Ulan iyi gol yazdık ya.
Ulan Fred be! Trabzon maçı da olmasa gol atamayacak yavşak seni.
Abi. Allah kavgalar başlayacak.
Aa!
Kavga çıktı.
Bana bakın.
Bak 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 bir gol oldu.
Biz uçalım oraya.
Faul yok.
Uğurcan'a doğru gidiyor Fred.
O şey faul verdi. Şimdi bu da şimdi öyle geçti kesin kavga çıkacak.
Ha. Oğlum di-
Can Maksimen gitti. Can Maksimen sola çekti. Vurdu. Uğurcan. Uğurcan gol izin vermedi. Atak devam ediyor şimdi.
Hadi oğlum. Ulan bu gol olmazsa şerefsizim bak.
En-Nesyri.
Daha yüzün gözükmeyecek hadi.
Pozisyonuydu. Tekrar En-Nesyri. Onda var.
Gel biraz.
Tamam mı oğlum gözükmüyor mu?
Gözükmez çok yakın.
Nasıl gözükmüyor?
Tabii şimdi gözük.
Mert Müldür. Saint-Maximin.
Tadic içeride. Tadic. Mendy'nin kontrolü altında. Dušan Tadic.
Döndü babasını.
Saint-Maximin tekrar. Ortaya doğru.
Çok güzel.
Gol pozisyonu vuruşu.
Vur. Ah! Ulan şunu maske atla dişimi kıracağım. Yavşak ya.
Bu arada
Az siktir ibni hakem.
maçın hakemi ve monitöre yöneldi. Var monitörüne.
Nasıl ya?
Pozisyonu izleyecek.
Oha.
Vara gidiyor ya. Ulan ilk yarıdaki pozisyon eyyamcısınız oğlum siz. İlk, ilk yarıdaki pozisyona gol ver. Buna penaltı veren şerefsizdir be.
Şimdi
Oğlum buna penaltı mı verilir?
bu pozisyonu izliyor.
Şaka mısınız?
Ya kardeşim niye sen o hemen ondan alıyorsun? Topa vurduğu ana kal sen.
54. dakika bitiyor mücadelede.
Ya siktirin gidin buna penaltı.
Ya oğlum bak penaltı verirsen şerefsiz eyyamcı pezevenk.
Bakalım kararı ne olacak?
Verdi ya verdi. Ya siktirin git ya!
Ulan siz alayını şerefsizsiniz be.
Ya oha ama.
Alayını haysiyetsizsiniz lan. İlk yarıda veremedin golü gittin bu. Uydurma penaltıyı verdin be. Yavşak eyyamcı ibneler ya.
İlk yarıdaki daha penaltıydı ya.
Ulan delikanlı olun oğlum delikanlı olun.
İşte bu pozisyon.
Abi penaltı verdi delireceğim ya.
Ya o bu kadar salak bir lig olur mu ya?
Delikanlı olun lan biraz. Birazcık delikanlı olun lan.
Lan oğlum. Hadi bak. Vurmadan önce yapsa.
Ya faulü yapan zaten adı. Temas diye bir şey yok.
Ve Spor adına.
Şu açıyı versene daha önce.
Ya vurmadan
Ulan siz var ya harbi şerefsizsiniz bu oğlum be. Siz de top oynanmaz Kur'an çarpsın. Türkiye Ligi'nin geçmişini yemin ediyorum ya.
Ya bu ne ya?
Nasıl bir lig, nasıl bir itsiniz siz ya.
Görevlileri bu arada sahaya yöneldi.
Ulan her sene aynı bok ya. Ya abi vurmuşsun daha taşa gitmiş top.
Jose Mourinho.
Öbürü de müdahale de etmiyor be kardeşim.
Sen
Yani müdahale de olsa hani diyeceksin tamam.
İşaret.
Yok müdahale de yok yani.
Ulan Djiku sakatlandı lan Djiku sakatlandı.
Yazıklar olsun lan size Kur'an çarpsın. Ay vallahi çekilin ligden oğlum be. Kur'an çarpsın çekilin ya.
Abi ya.
Rezillik ya.
Vallahi çekilin oynanmaz bu lig ya.
Ya lig lig değil bu da penaltı veriyor.
Rezillik değil bu ya.
İngiltere'de şuna var ya faul.
Hayır adamı sakatladı bir de pezevenk. Adam oyundan çıkıyor.
Gerek şu anda.
Oğlum delikanlı ol. İlk yarıdaki pozisyona gol ver.
Doğru.
Buna da penaltı yok da delikanlı olun oğlum.
Ya.
Ya bu niye genç hakemlere veriyor? Halil Umut nereye versin ya?
Oğlum hakem mi verdi bu penaltıyı?
Vermedi hayır.
Ver var ver.
Hakem vermez. Hakem senden benden daha iyi futbolu biliyor.
Ya VAR'dan mesaj gönderdiler.
Ama sistem var, piç bir sistem var. Oradan uyduruyorlar, ayarlıyorlar yani.
VAR'dan bir mesaj gönderdiler. Bak gel buraya ama bizi
Tabii canım ya. Ha, gel buraya diyor.
Kanka ka-
yapacaklar.
Ha?
diyor ki hakem ayağı serçe parmağı demiş penaltı ver diyor ya.
Ya çağırıyoruz, çağırıyoruz.
Yo şöyle de olabilir. Vallahi terbiyesizlik ya.
Adamı
Trabzon'da nefesler
Bu penaltı bu penaltı.
şaraba başlattı canınız ya.
Kritik bir an yaşandı.
Artık alkol yani alkolle alakalı mı?
Sen de kafayı yedin yiyen.
İşareti bekliyor.
Ya yazık be abi.
Abi şarap deyince alkol diye isim geldi.
Kur'an çarpsın yazık ya. Böyle bir lig olur mu ya?
Livakovic şu anda yerini aldı.
Kurtar lan. Hadi lan Livakovic.
Of of.
Hadi Livakovic.
Ne olacak bu ligin hali ya?
Hadi Livakovic.
İşaret geliyor. Simon Banza.
Bekledi.
Hadi sen ipne.
Banza hala bekliyor.
Ne yapıyor?
90'ın 89'da at lan penaltıyı. Banza pezevengi.
Banza! Banza 1-1. Simon Banza 1-1.
Bir de seviniyorlar ipneler ya.
Gol diyor.
59. Elini ortaya doğru çeviriyor. Yeniden Banza. Banza.
Penaltı. Bu penaltı. Vereceksen delikanlı ol. Ver penaltıyı.
Şimdi
Anca penaltı alırsın zaten.
Ulan delikanlıysan buna verirsin.
oyuncuların itirazı var yine. Trabzonspor oyuncuların itirazı.
Delireceğim bak.
Ya bu penaltı. Oğlum be, bariz belli kaçırdı Çağlar adamını penaltı. Ama sen delikanlı değilsin veremezsin bunu oğlum.
Ya buna niye hepsi yerde
Kancıksın sen.
İşte
çırpınıyor ya? Hamsi misiniz oğlum siz?
Ama buna verirsek o kan çıkar.
Bu, bu penaltı oğlum bu. Bitti. Muz gibi penaltı.
Çağlar Banza yerde buldu kendini.
Buna verirse pe- kan çıkar.
Ya ne kan çıkacak abi?
Bu penaltı bu arada.
Bu penaltı oğlum bariz penaltı. Ama veremezsin oğlum sen ibnesin hakem.
Penaltı amına koyayım.
Penaltı ya vallahi penaltı. Ben, aa, gördü kaçırdı adamını bitti.
Vallahi penaltı lan.
Maç bir dakikada nasıl piç olur? Bu
Orospu çocuğu anası.
böyle var da gör.
Abba kaldırsın ya.
Çağıramazsın oğlum sen bu kadar ibnesin.
Öyle bir çağrı ki şimdi.
Çağıramayacak oğlum. Bunlar o kadar delikanlı değil.
Orada Mourinho ısınma hareketlerini sürdüren oyuncularından Dzeko'yu
Ne bu maçtan mı çekiyor? Dzeko mu?
yanına çağırdı. Yeniden kenara doğru yöneldi. Oğuzhan Çakır. Bir kez daha mor, mor monitörüne yöneldi.
Oğlum Kur'an çarpsın ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Penaltı oluyor.
Oğlum ne oğlum he?
Bir dakika sonra bir daha penaltı oluyor. Bu nasıl bir sistem lan?
Banza arasında yaşanan o
Oğlum Allah'ın adaleti dedikleri bu işte.
Ben izlemiyorum ya. Ya Ben izlemiyorum bu ne ya?
Anladın mı? Oğlum diyor senin yaptığın bu penaltı değil diyor.
Maçın hakemiyle monitörün yanında işte dedi
Bu penaltı.
Ne Dzeko'su ya?
sahaya dönüyor şimdi.
Dzeko götüne donaz.
Ya Gol hadi ya.
Oyuncular
Hep bunu yaptığında penaltı oluyor zaten iple. Sizin ananızı sikeyim ya.
ve bir penaltı kararı daha. Trabzon'da üst üste penaltı kararları.
Ne yapıyor ya bu?
Trabzonspor lehine.
Ne oldu?
5 dakika önce Banza'yla 1-1'i penaltıda Trabzonspor.
Kim o? Maçına mı koydun diyor ya.
Bir kez daha penaltı kazanıyor. Can değişikliği.
Ya Maximin'i çıkarıyorsun ya.
Tadiç.
Abi Tadic'i çıkar be!
Devam et oğlum Tadiç'le devam et.
Allah'ım ya!
Osayi Samuel. Filip Kostic yer değiştiriyor.
Zaten maç bitti ya. Kaçıncı dakika abi? İki tane penaltı oldu.
66 ya.
50'de iki, 50'de penaltı oldu. Dakika 66 ikinci penaltı. Oyun oyun yok.
Banza yine bekliyor.
Sanki penaltılar oynanıyor ya.
Livakovic yerinde.
Kur'an çarpsın ya. Penaltılar bu kadar kısa
İlk sürdü göz topun
Doğru ya.
uzun sürmez oğlum.
üzerine Banza! Banza diğer köşeye. Bu kez diğer köşeye.
Ne diğer köşesi ya ortaya gitti.
2-1.
Ne yapıyor bu aptal herif?
Sakatlandı pezevenk. Ne yaptığını bilmiyor.
67. dakika.
Ne?
8 dakika içinde 1-0'dan 2-1'e dönüş yaptı
İki penaltı. iki
8 dakika olmuş ama.
Trabzonspor.
tane penaltı.
Yavaş at be ipne ya.
Kemal Mourinho'yu sakatladı ya İsmail.
Kostic yaptı ortayı ceza alana doğru da.
Fil.
Ulan bir gol bulursak var ya.
Onun kafası müdahalesi ikinci hamle.
Vur.
Karambol anı. Ceza alanı.
Vur.
Şut şansı.
Lan vur.
Tadic vuramadı. İrfan Can. Kale
Gol! Gol! Gol!
Ne oldu lan?
Gol!
Ne oldu lan?
Gol! Aslanlarım benim!
Ne oldu?
Aslanlarım!
Anca itiraz edersin. Anca itiraz edersin.
Fener.
Gol be! Gol
Bu kadar.
Gol!
Bu kadar.
be!
Gol!
Çağlar.
Oğlum dik.
Amrabat'a kazandırdı topu.
Güzel. At! At!
Kostić.
At!
Ya offside'e düşünce atıyorsun oğlum be!
Ya! Ya!
Kostić gidiyor. Kostić İşte.
Tamam! Tamam! Vallahi tamam!
Offside.
Hadi yok offside ya!
Offside, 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 offside.
Ortaya kale alanı.
Yok offside bu oğlum be!
Offside.
Offside ya.
Ulan ne offside'i?
Offside değil.
Avantajı bıraktı.
Offside değil.
Avantaja bıraktı seni.
Yok offside!
Görmedin mi? Avantaja bıraktı.
Olabilir yok offside!
İşte. Önünde buldu topu. Orta geliyor Bahiro'dan. Ceza alanı içinde.
Ya oğlum Trabzon arka taraf bomboş çık topla ya!
Fenerbahçe şimdi.
Şuraya bak ya!
Git oğlum dörde dörtsün.
İrfan Can Kahveci süratle taşıdı.
Tamam!
Bırak arkaya.
Bırak arkaya sen kaç!
Oradaki ikili mücadele.
Tamam!
Bu.
Ver önüne! Arka direk!
Gidiyor. Orta Dzeko'ya doğru.
Vur!
Nereye vur?
Kafa ve korner.
Korner. Abi ne bekliyorsun sen? Ba- Penaltı.
Banza'yla yükselmişti.
Elle değmiyor mu abi? Penaltı.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ve teknik yönetimi şu anda kenarda
Lan penaltı yok mu oğlum? Değmiyor mu?
Değmedi ya.
yoğun itirazda bulunuyor.
Penaltı lan bu. Lan!
Penaltı!
Lan! Lan penaltı!
Ulan aç elini!
Burada itiraz var.
Değdi mi lan acaba?
Bak eline değdi.
Abi ben bak Allah çarpsın ben gördüm abi bak.
Dur bir dakika. Abi değmedi ya.
Ben gördüm bak en başta ben gördüm.
Değmedi bu abi.
Ben Mourinho'dan önce gördüm. Beni almaları lazım teknik direktör.
Bekleyiş devam ediyor şu anda.
Mourinho sen
Abi bu penaltı.
Ya topa değmedi.
Penaltı bu penaltı. Değdi değdi. Oğlum ben hissettim gördüm.
Penaltı itirazında bulunan
Bak o piçe bak piçe görüyor musun? O, onun da eline değdi zaten.
Değmedi, değmedi topa. Kaldırdı elini değmedi.
az önce yaşananlar.
Penaltı!
Penaltı var.
Allah çarpsın penaltı! Allah çarpsın penaltı!
La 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 la.
Kur'an çarpsın penaltı!
Penaltı.
Lay!
Fenerbahçe. Lay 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 lay.
Lay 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 lay!
Fenerbahçe.
Fenerbahçe!
İşte bu.
Banza mıydı?
Ay o piç.
Banzai banza. Aha!
Ceza Oyuncu hakeminin uyarısıyla
Ne oldu? Git lan bana. Kime gösterdi?
Abi Abi ben Kur'an çarpsın dedim ben penaltı.
kenara doğru yöneldi. Bir kart daha çıktı.
Ya ben
Ben gördüm ilk başta. Hatta dedim
topa değmemiş de olabilir oğlum. Ben hala şüpheliyim.
saçmalama amca ben gördüm ya. Ne bekliyorsun hakem piçi? Ne oldu ya? Hii.
Ne oldu?
Devam dedi.
Evet oyunun sürmesini istiyor hakem.
Ya!
Ananı.
Ya top ne oluyor abi bakalım ya.
Bir kez daha izliyoruz pozisyonu.
Abi eline değiyor ya.
El be abi.
Ha?
Abi el be abi.
Abi eline değiyor ya.
Ya bence değmedi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Değme değil.
Hayır.
Son dakikalarda İrfan Can Eğribayat.
Hayır değdi diyorum da değdi. Şu el mi oluyor? Şu. Şuraya gel.
Oğlum ya el tabi de değmedi.
En-Nesyri.
Neden değmedi? Fizik kuralını işlet. Çağlar'ın eğer eline değseydi rakibin Çağlar'ın topu o kadar hızlı gitmezdi.
Son 5 dakika
Hızlı, hızlı gitmedi ki zaten.
Hızlı gitti top.
başladı.
Hayır.
Gitmedi.
Top hızlı gitti. Şuraya bak aynı yerde duruyorlar ya.
Kanat. Hareket alanı buldu.
Hadi.
Kim o?
Kanat oyunlara geldi Fenerbahçe.
İrfan.
İrfan Can. Orta hazırlı. Orta uzak bölge. Tehlike büyüyor. Ceza alanı üzeri.
Ne yaptınız oğlum?
Ulaşamadı.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Dzeko.
Hadi. Ah.
En-Nesyri'ye.
Vur kafayı.
Bas bas!
Fenerbahçe'nin pozisyonlardan biri İsmail.
Çıkarma şunları! Aferin!
Çıkarma şu hamsileri.
Kosti.
Bir puan ne yapayım ben bir puanı?
Savunma arkasına En-Nesyri'yi
Hadi.
Çıkmadı.
gönderdi şimdi. Fenerbahçe tehlikesi. Ceza alanı dışı. Şimdi içeriye doğru En-Nesyri. Gol pozisyonu En-Nesyri.
Ah be oğlum be.
Out.
En-Nesyri. Son kararı.
Çarpsa marpsa bir şeyler olsa.
Çarpışma anı Uğurcan. Sakatlandı takım arkadaşıyla birlikte.
Bu 10 dakikada bu yatar şimdi bak şuna bak.
Ya orası vallahi bunları var ya öldüreceksin ya. Bir de öyle bir duruyor ki sanki bıçak saplanmış böyle.
Tabii ya kurşun vursa ibne bu kadar ya
Prens Felipe, Uğurcan.
Ya Seyit Onbaşı on mermiyi taşırken bu kadar yapmamıştır ya.
olmaz ya. Şuna bak. Bak. Kur'an çarpsın ya.
Abi
Bak şuna bak ya.
En-Nesyri'nin göğüs kontrolü. Ardından savunma arkasına pası.
Kim bu ya? Git al topla git oğlum be.
Dušan Tadic'in topla buluştu anı böyle döndü.
Penaltı olur bir şey olur ya. Trabzon'un 11'i de yatıyor yerde. Oğlum nasıl bir takımsınız lan siz?
Birazdan hakem de yatacak.
Nasıl bir takımsınız lan?
12 verdi, 12 verdi.
12 mi verdi?
Ha.
Oğlum 12'nin o ikisi zaten yatıyor. Niye şimdi veriyorsun?
Fred açtı.
He, bekle.
Simon Banza.
Niye şimdi veriyorsun? Oyun oynanıyor mu?
Ben olsam ayağa kalktı andan itibaren.
Harbi lan doğru ha.
Taşıdı.
Ya böyle bir mantık var mı abi? 12 dakika uzatma veriyorum. Adam yatıyor yerde zaten.
İyi getirdi mücadeleye.
İki gitti iki dakika. On dakika kaldı. Dokuz dakika.
Oğlum siz nasıl bir takımsınız lan? Ligde sadece Fenerbahçe'yle oynamak için mi varsınız oğlum siz? Başka bir şeyiniz yok mu sizin?
Vallahi ya.
İki teknik direktör.
Rezillik ya. Kalktı pezevenk şimdi bak.
Kenarda zaman zaman ekrana getirdik.
Kaç kaldı?
Edin Dzeko.
10 10 dakika kaldı. Çık oğlum topla çık çık.
Çağlar.
Çık. Çok güzel.
Sol kanattaki boşluğa döndü şimdi.
Hadi.
Hadi be Kostiç be.
Ceza alanı dönüş Fenerbahçe'nin.
Yap ortayı oğlum be.
Orta hazırlığı. Orta geliyor. Son anda Okay.
Yok mu bir arkada Ebo'ya gibi çakacak?
Kademede Okay.
Basın oğlum şunu. Çıkarmayın.
Çıkamadı Bordo Maviler. Araya giren isim Sofyan Amrabat.
Rakip sürünüyor Kur'an çarpsın.
İsmail.
Ama
Çok güzel.
Döndü Dzeko'ya doğru. Tekrar derinlemesine.
Hadi be oğlum.
Topu
Lan!
ya ne yapıyorsun?
Kostić kazandıramadı.
Ulan İrfan.
Trabzonspor'un hata başladı.
Al onu.
Ama Amrabat müdahale.
Çok iyi devam.
Bak yerde bak.
Hakem.
Ananı hakem.
Senin ananı, senin ananı.
Şerefsiz hakem be.
Büyük
Adam kıl.
Orospu çocuğu ya.
Püh.
Piç ya.
Ya ne şerefsiz bir hakemmişsin sen be.
Ya tam şerefsiz.
Ulan bu kadar kansız olur mu? Adam bir dakika bekle oğlum. Adam kalkıyor zaten. Yavşak seni gördü tekrar yatar şimdi.
Kart getirecek.
Ulan nasıl bir kansızmışsınız oğlum ya?
Ya tam kahpe bunlar ya. Sarı verdi bir de ya.
Ulan Ulan bak bak şuna bak Allah'ını seversen ya.
Bu pozisyonda
Bak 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 şuna faul bak yatıyor
Aa!
Faul içindeydi Oğuzhan Çakır.
kalkıyor hemen.
Oyun hareketlendi tekrar.
Oğlum vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Hemen soğuttu hemen bak.
Ulan çekilin oğlum ligden lan bırakın lan oynasınlar lan.
Banza var. Geriye doğru.
Bırakın.
Lütfen.
Bütün lig sarı kırmızı renk oğlum bak bilin bunu. Bütün ligin formalarının hepsi sarı kırmızı.
Okay. Mahiro.
Şu mavinin yapımında bile turuncu kırmızı kullan.
Kur'an çarpsın diyorum ya.
Lütfen.
Hadi bir tane atsak ya. Ya Allah'ım.
Ya şuna bak Allah'ını seversen ya.
Yoğun itiraz eden Lego kart yapıyor.
Adam da kalkıyor bak Kur'an çarpsın adam da kalkıyor. Şuna faul veriyorsun. Allah senin belanı versin be hakem be.
Tamam.
Hakemin
Allah senin belanı versin be.
Buna sarı kart vermiş.
vuruşu.
Ya itirazda verdi de.
İtal
Heh.
Dzeko'dan sol kanada.
Sana bir şey mi? Bu hakemler var ya ligden.
En-Nesyri aldı. En-Nesyri bekledi.
Annesini kanat oynuyor ya.
Tekrar içeriye doğru. Tadic, En-Nesyri tekrar ortasını, orta vuracak.
Oğlum En-Nesyri'ye bak.
Beşiktaşlar öğrenin oğlum hakeme ağlıyordunuz bak böyle hakem ibne olur. Sizin hakem gibi değil. Böyle ibne hakem olur. Anladın mı Beşiktaşlar?
İçeriye doğru. Dušan Tadic. Tadic sıyrılma çabasında sıyrıldı.
Hadi şu dön götür.
Tadic ortaladı.
Oğlum yapma şöyle ortalar.
Ceza alanı. Kafa Hocam.
Tamam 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 tamam. Hadi oğlum be.
Onun ortası. Karambol anı. Vurdurmadılar Dzeko'ya.
Çıkma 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 çıkmadı.
Tamam güzel güzel.
Bir ceza alanı dışı.
Ya yükselsene.
Bir şans savunmasını rahatlatıyor ve Banza'ya doğru gönderiyor. Banza şimdi. Simon Banza.
Ne yapacak o Banza ölmüş Banza devam.
Becao karşısında Banza yerde.
Kalk pezevenk.
Göz harekette. Oyun devam ediyor.
Kalk orospu.
Ver lan hakem ibne faul ver. Ranzaya manzaya bonzaya hepsine faul ver.
Ranza Banza.
Yedek kulübesi. Derse.
Allah Allah.
Yavşak.
96. dakikadayız. Şimdi Dzeko aldı. Dzeko bekledi. Dört arkadaş.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya Dzeko hadi be oğlum biraz cenaze gibi oynama be oğlum.
Topu aldı. En-Nesyri.
Çok güzel.
Vurdu.
Aa! Ya biraz daha sert vur be. Biraz daha sert vur.
Aa!
Daha önce sarı kart görmüştü ve Sandro Sufic.
Piç.
İkinci sarı ve kırmızı kart.
Lan Livakovic hadi lan.
En-Nesyri. Dzeko. Dzeko havalandırdı ileriye doğru.
Hadi lan.
Lundstram'dan seken top. Tadic. Bekledi Tadic. Sola doğru.
Hadi.
Hadi be oğlum be.
Orta.
Hadi.
Gol! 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 Gol be! Gol be! Gol be! Gol be!
Gol.
Maça bak be!
Gol be.
Maça bak be!
Gol be.
Oğlum!
Gol be!
Oğlum!
Gol be!
Oğlum Allah var lan Allah var oğlum.
Gol be! Allah var yukarıda işte.
Allah yukarıda.
Ne oldu?
Top Amrabat attı.
Ne oldu?
Vurdu.
Kim vurdu oğlum?
Kim vurdu?
Ne bileyim ben kim var?
Sıradaki ilk golü.
Ya.
Durun.
Ama Trabzon'da öyle bir gol attı ki 2-1 geriye
Ağlayacağım ya.
Vay be maça bak be ananı avradını ya.
İşte bu.
Ya bu.
İşte bu.
Tamam lan kom.
Maçı kazanıyoruz.
Ya.
Of.
İşte gol anı.
O şans atmış lan.
Lay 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 lay.
Yürü.
Fenerbahçe. Lay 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 lay. Gel lan buraya.
Öyle bir maç oldu ki Trabzonspor
Yeter ya. Bu, bunu dirsek atıyor bir de hala seviniyor ya.
Yavşakçı. Bir şey olmaz.
Fenerbahçe'de
Bir şey olmaz ağlama hemen.
Aslanlarım benim be ulan.
Ulan
Oğlum.
Ağlayacağım ya.
tarih yazdık tarih.
Oğlum Allah yukarıda lan. Vallahi yukarıda.
Hepinizi yendik hepinizi.
İkiyi böyle kutluyor.
Aa, ağladım ağladım ağladım.
Ne oldu? İpne Şenol Güneş.
İşte böyle ağlar oğlum biz Fenerliyiz Fenerli.
İşte bu.
Yavşaklar geçen, geçen seneden beter yaptık.
Hadi bitir.
Son dakika
Hadi bitir şimdi maçı.
İbneleri.
Hadi bitirsene maçı.
Trabzonspor heyecanında Fenerbahçe önünde.
Şimdi maç 2-2 olsa maç 2-2 olsa 10 dakika uzatır.
10 dakika uzatır.
Yok hemen bitirirdi.
Aynı aynı kaç.
Şimdi 10 dakika uzatacak.
Tabii Galatasaray Kasımpaşa maçına döner.
Pezevenk.
Oğlum ilk defa sevinçten ağladım.
Oğlum böyle bir maç yok ya.
Ya oğlum.
Allah çarpsın bak.
Ben direkt
Bitir lan bitir.
Uğurcan.
Of göz.
Orta yuvarlığa kadar taşıdı topu. Trabzonspor şans arıyor. Uğurcan havalandırdı. Chico savunmasına yardımcı oldu.
Bir out, out, out.
Fol fol.
Bitir hadi.
Oğlum anca Fener yener böyle ibneleri. Anca Fener böyle hepsini birden anca Fener yener. Anca Fener yener.
Kur'an çarpsın Allah'ın adaleti ya.
Ya vallahi Allah büyük oğlum Allah büyük böyle ibnelere yüzünü güldürmez.
Allah ya. Ulan yukarıda Allah olduğuna daha da çok inanıyorum böyle maçlar olunca.
Kur'an çarpsın yemin ediyorum Allah'a inancımı arttırıyorsun bu oğlum Fener.
Vallahi inancımı arttırıyorsunuz ya.
Yemin ediyorum ya.
Ya ben var ya ne kadar ağladım lan öyle.
Ulan tabii ya. Ulan Allah'a iman ettiriyorsun Fenerbahçe.
ben boşuna mı ağladım burada?
Tabii oğlum.
Boşuna ağlamadım. Babam dirsek atıyor ya.
Allah inancımız daha fazla artıyor.
Ya sus. Kur'an çarpsın Fenerbahçe sen imanımızı arttırıyorsun oğlum.
Vallahi ya.
Mücadelede genç oldu aynı zamanda.
Yat yere yat. Yat Livakovic.
2014-15 sezonundan bu yana.
Göster ipne. Göster.
Al o kartı götüne sok.
Götüne sok. Vallahi götüne.
Götüne sok.
Pezevenk.
Masaya sarı kart çıktı.
Ben görünüyor mu lan bu kerim böyle?
Ağlasam mı sevinsem mi bilmiyorum ya.
E, kal- tamam.
Livakovic'le yaşadıkları
Bir daha sevinirken bana dokunma.
Ya sus olur lan böyle
ekrana gördük.
Lan sen de götümüze girme.
kazalar.
Maç bitti.
Allah Allah.
Gol! Bitti bitti. Her zaman her yerde en büyük Fener.
Ya!
Her zaman her yerde en büyük Fener. Alın ibneler alın.
Adamlar.
Heyecan.
Yavşaklar.
Yavşaklar sizi.
Hepinizi yeneriz.
Hepiniz kahpesiniz oğlum.
Ha?
Tamam. Her yerde en büyük
Bak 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 görüyor musun?
Ha hakeme yapıyor
Fener.
Enis Destan.
hakeme.
Enis Destan hayır Enis Destan.
Kancıklar sizi.
2 3 90.
Orası.
Girin lan sahaya gene. Sizi her yer, her sene sahaya sokacağız.
Aa, e, Enis.